Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce ufak bir RP çekilişinden bahsedeceğim size. 10 adet 1600 RP çekilişi yapıyorum abi. 7 gün süresi var. Aşağıdan sabitlenmiş linkten ve yorumlardan linkini bulabilirsiniz. Koyacağım oraya. Aynı zamanda benim linkim üzerinden RP siparişi verirseniz veya Valorant'ta olur. Valorant her türlü şey olur. Benim üstümden sipariş verirseniz benim için katkısı çok büyük. Sponsorum sonuçta. Hem devam etmesi için sponsorluğum falan. Üstelik bayağı indirimli RP'ler. Hani 1600 RP 112 lira atıyorum. LoL'ün kendi sitesinde 1500 RP 130 lira mesela. Ve jaxres adında indirim kuponu da gelecek yakında. Bir ara vardı, kaldırmışlardı. Şimdi tekrar gelecek. Ondan da ekstra bir indirim alacaksınız. Haberiniz olsun. Aşağıya linkini bırakıyorum abi. Kayıt olup telefon numarasını falan doğrulamanız gerekiyor sanırım. Ondan sonra çekilişe katılabiliyorsunuz. Şimdi videoya geçelim. Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda bir tane arkadaşımızın çok istediği her yorum, 50 videonun 50'sinde de yorumun altına gelip abi tank kata yapar mısın, abi tank kata, abi tank kata, abi tank kata yazan arkadaşın yorumunu gerçekleştireceğim inşallah. Girdiğim ürünler şuradan usta avcı girdim. Bunun da sebebi 20 eşya hızı veriyor abi toplamda. 5 kişiyi kestiğiniz zaman 20 eşya hızı veriyor. Bunun da kullanım süresi hedef başına 30 saniye. Yani birisini tetikliyorsunuz, 30 saniye bir vuruyorsunuz. Atıyorum bu 15 saniye falan düşüyor. Hani çok kısa bir sürede sürekli tekrar tetikleyebileceğiz yani. Evet bakalım. Lan jaxres sen you main değil misin? Şakası olmadı mı abi? Ya bilmezdim. Geldi o. Ne diyorsunuz oğlum siz, <laughs> manyak mısınız lan? <laughs> Vega report sebep lo lan ben mid miydim fark etmedim my bad. Abi çok çok değişik kafa ya bunlar. Şimdi ilk item çelik kürek mi alsam yoksa Haşmet Leader'a mı çıksam diye düşünüyorum. Çünkü hasarımız çok az oluyor. Eğer çelik kürek alacaksam hasarım çok az oluyor. Onun için ilk item aslında Titanic alsam mı diye düşünüyorum ama bilemedim. Bu arada şu anda bir çekilişimiz var arkadaşlar. Aşağıda falan linki olacak açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumda linkler olacak. Oradan çekilişe katılabilirsiniz. 10 tane 1600 RP çekilişi yapıyorum şu an. Her ay bu çekilişler devam ediyor zaten. Geçen ay yapmamıştım galiba ama ondan önceki ay falan yapmıştım. Biraz fazla mı hasar yedik ya? Neyse. Bir tane pot basayım. Gideceğim build full tank build olacak. Hani çelik kürek alacağım. Haşmet Lider'a 500 can veriyor Haşmet Lider'a. Allah kanon şey kaçırdık, minyon kaçırdık. Uğursuz koruma, Sterak falan filan bir şeyler yapacağım artık, bilmiyorum. Rakip ikiledi. Bu arada bugün ilk oyunum. Daha yeni bilgisayarın başına geçtim. Direkt video çekiyorum size. Herif full potunu harcamış aslında. Şöyle bir...
Seçimimi yaptım.
Güzel, güzel, güzel. 3 Q fullleyeceğim. Yani 3 tane Q'ya vereceğim. Ondan sonra E fullleyeceğim tekrardan. Birazcık mobil olalım diye. Pushla kanka o lane'i. Pushla, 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 pushla. Şimdi şurayı bir kontrol edeceğim. Belki buradadır. Bel'Veth. Evet buradaymış gerçekten de. Şu an ağzıma tüküreyim gerçekten.
Ne yapıyorsun lan? Gerçek mi bu? <laughs> Abi herifin attığı flash'a bak. İnanılmaz. %100 tabanca yenilenmesi alsam mı diye düşünüyorum. Alayım ya. Evet, gayet güzel başladık <laughs> arkadaşlar. Güzel başladık. Yani amacım belki Bel'Veth'i kesebilirim diye düşünüyordum ama herif full HP'miş. Ve herif kesmiş şeyi, yengeçleri. O yüzden yapacak bir şey yok. Bu arada normalde ben YouTube'a özel videolar çekmeyi sevmiyorum. Çünkü tek başıma konuşacak bir şey bulamıyorum genelde ben. O yüzden zaten yayınlara yönelmiştim ama millet, yani siz sevdiniz çok garip bir şekilde. O yüzden bunların devamı gelecek. Eğer yorumlara şey yazarsanız, merak ettiğiniz konseptleri, video içeriklerini falan yazarsanız onları da yapabilirim. Haberiniz olsun yani. Yaklaş.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Oo, çok kötü flash. Çok erken atman. Direkt flash atması gerekiyordu. Son saniyeye kadar beklettiği için maalesef sıçtı birazcık arkadaşımız. Bir de barikat alırsam, barikatlar çok önemli arkadaşlar. Böyle durumlarda direkt base atmayın. Barikata vurun. 175 gold az bir gold değil. Dakika 5'te sonuçta. Base atalım mı ya? Bence base atmayalım şu an çünkü altılı minyon geliyor. Hani kanon wave olmadığı için şu an base atmayacağım. Base atmama da gerek yok canım. Az olsa falan yine okey. Base atılabilir ama şu an base atarak sadece minyon kaybederiz boş yere. Ve herif zaten bana pushluyor. Ya böyle düşük elo'da genelde insanlar lane kontrolünü falan çok iyi yapamıyor. Hani mesela burada herif son vuruş falan yapması gerekiyor minyonlara. Herif pushladı lane'e. Durduk yere. Hiçbir sebebi yokken pushladı. Ben de birazcık pushlayacağım çünkü herifin minyon fazlalığı var. Onu birazcık geri püskürtmem lazım. Kule altına gitmemek için, gitmemesi için minyonların. Birazcık minyonlara vuracağım ki kule altına gitmesin abi. Ha şöyle bak, herifin mesela benim 2 minyonum var.
Bıçakların dansı.
Güzel. Nice. Bu kadar. Bu arada direkt Q fullleyeceğim ya. Çünkü hasarım çok az. Tank kastığımız için. Birazcık hasarımız olur en azından. Güzel. Bir barikat daha deneyeyim mi lan? Deneyeyim bu arada ya. Deneyeyim deneyeyim.
Dönüş yok.
Burayı da pushlayabilirsem çelik küreğim bitiyor. O yüzden burayı da pushlamaya çalışacağım. Tamam, kaç. Kaç, güzel.
Sadece aptallar.
Burayı pushladık mesela. Gelecek wave çok uzakta olduğu için muhtemelen çok rahat yetişeceğim. Eğer burayı kontrol etmezse, inşallah etmez. Tamam, güzel. Çelik yüreğimiz bitti. Şimdi ikinci item'ımız muhtemelen Haşmetlidir olacak. Şimdi karşıya bakıyorum. AD, AD, AD. İki tane de AP var. İki tane auto atak şampiyonu var. Hatta 3 tane auto atak şampiyonu var karşıda. O yüzden mesela bu maç zırh ayakkabısı alınabilir. Çünkü oto ataklardan gelen hasarı %12 azaltıyor. Aynı zamanda hem zırh veriyor hem de pasifi güzel. Bunu alabiliriz bence. Bu cooldown veriyor mu lan? 20 yetenek hızı veriyormuş, güzel. Yetenek hızı da bayağı önemli bu arada.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Ha, büyük milyonu kaçırdım vallahi. <laughs> Allah, kanonu kaçırdım. Bir barikat daha istiyorum buradan.
Düşmanlarını gafil av.
Nice. Şimdi iki tane can da alabilirim ya da ayakkabı da alabilirim. Bir tane ayakkabı alayım. Öyle yapalım. Oyunlar umarım çekişmeli geçer ya. Yoksa çok hızlı bitiyor. Çok hızlı bitmesini istemiyorum ben. Bu arada YouTube'a özel videolarda çok iyi like'lar da geliyor. Yani ben istediğim zaman geliyor gerçi de. Hani siz yine de bir like'lara abanırsanız benim için çok iyi olur. Ya özellikle hani mesela şimdi like atıyorsunuz video. Atıyorum bir video 3000 like geliyor. Bir video 20.000 izleniyor atıyorum. Çok bir değişiklik olmuyor ama hani atıyorum bir ay boyunca her videoya 2000-3000 like gelirse böyle gösterim sayısı da artıyor. Yani atıyorum yavaş yavaş 25.000 izleniyor, 30.000 izleniyor. Hani birazcık zamanla alakalı bir şey o. Bazıları yorumlarda şey yazmış çünkü. Hani 3000 like gelmiş ama 20.000 izlenmiş, bu nasıl bir şey falan diyorlar. O birazcık zamanla alakalı. Hani zamanla izleniyor. Gel bakayım. Nice. O yüzden siz yine de like'ları atın abi. Hani atmamazlık yapmayın. Benim ufak bir ricamdır o. Bota gank mi atsam ya? Atılır bu arada. Şuraya bir ward atayım. Buradan da can alayım hatta. Bel'Veth'i yakalasak da çok iyi olur da.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Oo. Oo. Oo.
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Kanka. Öldü mü o herif ya? Ondan da çelik yürek yükü almayı planlıyordum da olmadı. Bu ne lan?
Belaya
Oo, herif mahvolmuşu bitirmiş. Yok eder bu beni. Bel'Veth bir tık korkutucu ama burayı pushlamam gerekiyor. Jinx falan da öyle çünkü. Bak mesela Caitlyn'in aslında... Neyse tamam. Yani bir de gitse de olurdu da. Ben gideceğim şimdi, o yüzden problem yok. Oo. Oo. Bu maç Randuin falan da alınır bu arada ya. Randuin alınır çünkü bu Bel'Veth'in bu mahvolmuşlar çok can yakacak abi. Can oranla vurdukları için. Oo kanka sal. Kanka kaç tane deşim var ne olur ya. Bırak beni amına koyayım. At Q'yu. Ah be oğlum. Tamam, sıkıntı yok, güzel. Şu barikatı alabilsem aslında Veigar gelmeden. Ih. Tamam, bir tane yeter o. Nice. Burada base atmak zorundayım ya maalesef. Biraz farm kaybedebiliriz ama yapacak bir şey yok. Bakın dakika 13. 3100 canım var arkadaşlar. <laughs> Yani bir tık dengeli. Bir tık dengeli. Veigar kalıyor mu? Evet kaldı, öldü.
Kaçabilir bu arada ya. Çok hasarım yok çünkü. İşte tank olmanın bir kötü yanında çok fazla hasarınız olmuyor ya. Ama dayanıklı oluyorsunuz işte. O yönü var. Mesela Divine kasıyorum. Yorumlarda adam yazıyor ki AP Katarina daha fazla vuruyor. Yani çünkü kanka yani AP kasıyorum. Divine'da tank kasıyorum yani. Off tank. Yani direkt nasıl AP gibi tek atmasını bekler ki bir insan, değil mi? Mantıken. İlk kule mi bu? Galiba ilk kule. Aynen. Yo değilmiş lan. Toptan gitmiş. Dive atar mıyım ya?
Neden? Çünkü yapabiliyorum.
Kanka gelecek misiniz artık yani? <laughs> Allah Allah. Veigar geliyor. Kaç, çık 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 oğlum, görmüyor musun lan? Aa. Yapacak bir şey yok yani. Bak Caitlyn, size yemin ederim muhtemelen kesin kilit ekran oynuyordur. Böyle oynuyordur oyunu dümdüz. Yani şurada ward var. Ta şuradan görebiliyor yani şeyin geldiğini. Veigar'ın gelebildiğini. Hatta buradan da görmüştür belki. Ama adam çıkmıyor abi. Görmüyor çünkü. Bakmıyor yani. Çok garip gerçekten. Normalde burayı pushlamam gerekiyor da. Neyse. Şimdi ağlar falan Caitlyn, o yüzden bir şey yapmayacağım. Şu an hasarımız iyi bu arada. Haşmetli Hidra'yı aldım ya. Şu an bir tık daha fazladır. Okey. Stack aldık ya. Önemli olan stack bence. Sett devam ediyor. Sett'i keser miyim ya? Sett birazcık güçlü duruyor ama. Pompa item ne lan? <laughs> Güzel. O W'yu yememem lazım. Keser beni. Tekrar atlayacağım. Atlayamadım, tamam. W'yu yanlış attım. Abi ne oluyor? Herkes diye küfrediyor ya. <laughs> Ay amanı bitmedi ya. Anı yardım almaya doymuyor. Hasara bak. Mid jungle herkes topta yol geçen hanı oldu amk yeri. Bu arada bana çok flamer falan diyorsunuz ama bence ya en azından sadece yayınlarda öyle olduğumu düşünüyorum. Çünkü gerçek hayatta çok sakin bir insanım bence. Yani tanısanız muhtemelen siz de görürsünüz ama bir tek yayınlarda gördüğünüz için.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Tamam.
Gel buraya oğlum ya. Kaçma artık. Kaçma artık. Kaçma. Gel oğlum.
Katliam başlasın artık.
Allah belanı. Bir de şunlara gideyim. 300'lük olmuş bu arada. 300 can olmuş. Gayet okey. Adamlar alıyor bu arada. Evet aldılar. O Bel'Veth çok korkutucu ya. Gerçekten.
Gelecek sefer
Gel lan buraya. Ha, aslan parçası sen gel. Boom. <laughs> Blink. Ben dalmayacağım bu arada daha fazla. Aslında çok trolledim ya galiba. Aa yo. Aa. Aa. Ananı avradını. Tam kaçtık mı? Kaçtık, güzel. Kata yazdı.
gereken yapılıyor.
Kata kimden izledin? Kata tankı. <laughs> Jaxres abimden gördüm. Zyra da subdif yazıyor. Oğlum ne kadar flamerlar ya. Aynı ben, yemin ediyorum.
Seçimini yaptım.
Tamam, Jaxres'in son videosunun altına küfretmezsem <laughs> orospu. Aa, <laughs> senin o anneni. Oğlum ne kadar sinirliler. Allah'ım ya Rabbim. Aa. Öldüm kanka. Harbiden güzel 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 hasardı gerçekten. Sağ ol. Şimdi ne alacağız? 400 can mı alsam acaba ya? Bu da 400 can veriyor gerçi. Tamam, bunu aldık. Randuin iyidir ya. Randuin iyidir çünkü 3 tane auto atak şampiyonu var. Bayağı armor sağlıyor zaten. Bundan sonra Sterak alacağım. Sterak'tan sonra belki Gargoyle alırım. Ya Gargoyle ya da Uğursuz Koruma. Uğursuz Koruma ne kadar çok canınız varsa o kadar çok yetenek gücü veriyor size. Bak, ilave canının %2 kadarını eşler miktarda yetenek gücü sağlıyor. Hani yetenek gücü de bizim için her türlü okey. Bütün itemler uyar bize yani. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Herif bana sövecek şimdi yine ya. Gel buraya. Gel, gel, gel yamacıma, gel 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 gel. Hoppi. <laughs> Böyle saçma meta yok. Böyle saçma meta yok oyunun anasını. Abi ne diyorsunuz ya?
Bunu sevdim.
<laughs> Birazcık AP iyi olur aslında ya. Uğursuz koruma alabilirim. Hadi oğlum. Karşı takım bir şeyler yapın ya. 5K canımız var. Dakika 24. Ya helal oğlum. Kanka dur, kesmeyin adamları ya abi.
Çek hadi.
Brother ne yapıyorsun ya? Normalde Zac bana söverdi orada kurtarmadığım için. İyi ki EDA'lı olduğum için sövmüyor abi. <laughs> Nasıl bir ayrımcılık ya bu?
Hepimiz aynı.
Irkçılık yapma.
Irkçılık yapmayın. Hepimiz aynıyız. Kata. Yine bana bir şey yazıyor ya. Ha, söyle konuş. Benim yazmamı bekliyor herhalde. Başka sapık build'leri var mı o adamın? Bir sürü var. <laughs> Başka sapık build'leri var mı?
Merhamet. Çocuk ölü.
Ah be abi. Uğursuz koruma da bitti. Sterak alalım ya son item değil mi? Ya da Warmog mu alak? Ah be abi. Kuleyi de alalım da gelmişken. 853 yük oldu arkadaşlar. Warmog daha mı çok can veriyor ya? Warmog 800 can veriyor abi. Aslında bak en fazla can veren itemleri alabilirim ya. Bak şöyle. Bir de bunu alırsam, anatem alırsam 650 can veriyor. Başka çok fazla can veren var mı? 500, 500, hepsi 500 küsür veriyor. En fazla anatema veriyor galiba ondan sonra. 650 veriyor abi. Bunu alalım. 6300, 6400 canımız var. Haşmetli 500 veriyor. Randuin 400 veriyor. 400'den fazla olan var mı? 450 var. 500 var. 500 var. Aslında 100 can, 100 can diff ya. 100 can için alınabilir mi bilmiyorum ama FF attılar abi. Allah kahretmesin. <laughs> Ah be. Güzel güzel maçtı ama. Victory. Güzel maçtı bence arkadaşlar. <laughs> Herifler ama o kadar sinirli ki, bu TR server o kadar sinirli ki. Bir de bana sinirli diyorsunuz Allah aşkına. Herifler var ya her oyun böyle tık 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 her maç yazıyorlar böyle. Her maç. Neyse arkadaşlar, çekilişe katılmayı unutmayın. Aşağıya linkini bırakıyorum dediğim gibi. Bir de videoya like atıp abone olursanız çok tatlı olur. Genelde çoğunuz abone değilsiniz. Kanalın %35'i 36'sı mı ne abone değil. Onu da muhtemelen koyarım buraya bir yere. Abone olup zilleri açarsanız bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Bakın şu an zilleri açan kişi sayısı 15-20 bin küsür ve videoları izleyen kişi de 15-20 bin. Hani ortalama video izlenme sayısı. O yüzden onları birazcık artırırsak, hani zile tıklarsanız çok tatlı olur benim için. Videolardan direkt haberdar olursunuz. Veya Instagram, Discord oralardan da duyurusunu atıyorum zaten video geldiği zaman. Oralara da gelebilirsiniz. Oyun sonu hasarlarını gösterip videoyu bitirelim. 32K hasar atmışız şu şekilde. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.